Ne oldu?
Bilmem.
El feneri.
Söyleyeyim. Aynen. El fenerini.
El feneri.
<laughs> Ben de.
Aşkım el fenerini indirmemişsin.
<laughs> Jack el feneri arıyorum. Allah cezanı vermesin.
El fenerini indirmemişsin.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten el feneri mi arıyorsun?
Evet. Bildiğin oha ya.
Oğlum şakanın kralını yapmışım, haberim yok.
Abi.
Şakaydı, gerçek oldu. Her şakanın altında bir miktar gerçek payı vardır gibi geliyor
Hayır.
Abi
Gel,
bana bazen.
ben sizi ciddiye alıyorum.
gel yat buraya. Gel.
Bana şaka yapmayın ya.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Sana diyor arkadaş.
Ben muhtemelen bu videoyu geç yayınlayacağım ama 19 Mayıs'ta çekiyoruz. Bugün tatil, ülke çalışmıyor. Can Yücel'le ben zaten çalışmıyoruz.
İşsiz.
Çıkalım sahile mahile gidelim dedik. Arpeji de aldık. Arpeji de aldık. Kızım. Hatta muhtemelen Emrah Can'a yakın ve saygıdeğer eşi ve küçük evlatları da bize katılacaklar ilerleyen saatlerde Suadiye'ye.
Tam bir küçük Emrah.
Küçük evlat.
Küçük ama.
Evet ya, bu arada Emrah biblosu Emrah'ın.
Bu şaka niye yapıldı? Benden huzursuz ama demin gayet poz veriyordum ben de.
Ben asla gözümü yoldan ayırmam.
Araba kullanırken çok ciddi oluyor. Evet.
Bizim o vlogu izledim de geçen. Sesim ne kadar tuhaf çıkıyor, hiç ben değilmişim gibi ya. Çok ya <laughs> sen mesela konuşma sesin ve videodan gelen ses aynı. Ben de hiç öyle olmuyor.
Çok normal.
Ama hayır, sen de öyle, ben de öyle değil. Çok moralim bozuldu.
Ben şey yapıyorum. Gerçek hayat video kalibrasyonu yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun? Nereden açıyoruz onu?
Benim önemli olan gerçek hayatta videodaki sesinle konuşacaksın.
Benim sesime efekt mefek bir şey verir misin? <laughs>
İstiyorsan sana ayrıyetten yaka mikrofon takayım hayatım. Seni ayrı mixleyelim videolara.
Benim yükse tamam aşkım.
<laughs> Beni mixle. Beni mixle. Seni ben mixleyeceğim aşkım, merak etme sen.
Tamam aşkım.
Bir gidelim sahile de. Ben seni mixleyeceğim. Heh. Can Yücel gelemiyor bizde Suadiye'ye. Şimdi belli oldu. Karşıya geçmesi lazımmış beyefendinin. Lan ayda yılda bir dışarı çıktık, yaptığın işe bak ya.
İşsiz şakası yaptık, iş çıktı işte.
İşsiz şaka. Evet aynen, işsiz şaka. Üstüne iş çıkmasa. Neyse. Neyse. Allah bereketiyle şey yapsın brocum yani.
İnşallah, inşallah.
İş olsun da. Kızım sen yalnız mı kaldın oralarda? Bir saattir falan yoldayız. Ha dedik ki hadi bir 19 Mayıs'ta bir dışarı çıkalım. Yaptığımız iş değil. Böyle tatil durumlarında sahillerin, İstanbul'un ne durumda olduğunu unutmuşuz. Geri dönüyoruz. Muhtemelen Validebağ Korusu'na falan gideceğiz. Bayağı maceralı. Can Yücel'i kaybettik. Zayiat verdik. Bu arada Emrahlar da 1,5 saatte daha Mecidiyeköy'e gelebilmişler. Orası daha fena. Onlar da acı çekiyorlar şu anda. Biz sahilde kesinlikle yer bulamadık. Oturabileceğimiz yerler de köpeğe uygun değil. Çok gölgelik değil. Mahvolur hayvan zaten, yaşlı. Baksanıza haline zaten. Hararet bacı.
Bakalım. Bir de orayı deneyelim, Validebağ Korusu'nu. Bizim eve de yakın. Dışarı çıktık. Ne yaptınız dışarıda? Arabada bütün gün durduk. Gezdik. Müthiş yani. Tam bizlik oldu. Ama olsun. Senin yanında her şey, hayat güzel.
Aynen aşkım. En kötü o vlogu çekerken oturduğumuz yere otururuz.
<laughs> Tamam. Tamam, yapacak bir şey yok bakalım. İnşallah eve de dönebiliriz bu arada ha.
Ben şu an onu düşünüyorum.
Korkunç bir trafik var. Neyse. En sonunda geldik Validebağ Korusu'na. Sevgili Emrah Can'a yakın yanında. Merhaba Emrah, nasılsın?
Merhaba, iyi seni sormalı.
İyidir vallahi. Şimdi hazır buraya gelmişken şeyi görelim dedik. Şu Hababam sınıfının çekildiği binanın önüne bir gidelim dedik. Ben buralara çok geldim tabii. Çocukluğum hep bu taraflarda geçti. Koşu yolu Acıbadem ama 1000 yıl olmuş abi gelmeyeli ve burası da aşırı kalabalık.
Evet abi yine aslan yere düşmeyecek yani.
Çok acayip.
Net.
Çok acayip kalabalık ama sahilden kötü değil yani. Neyse insan da çok. Neyse maske. Sen de kapa bence maskeni bro. Suratımıza suratımıza tükürmesinler ondan sonra.
Bir yerden sonra da artık tükürsünler istiyor ya insan. Ha, tükürün.
<laughs> Evet. Anne. Ne haber Lika?
Ya umurumda değil.
İyidir, sizden ne haber?
Allah süper.
Hello.
Lika da Emrah Beylerin eşi. Hayatım nasıl?
İlke.
Mixleyeyim mi seni?
Bilgi seven aşkım.
<laughs>
Kavuştuk, kavuştuk.
Vallahi en sonunda kavuştuk.
Evet vallahi konuştum.
Şu an bizim eve bayağı yakınız. Arpeji de bıraktık. Hayvan helak oldu arabanın içinde. Sıcaktan sıcaktan bir de yaşlı. Aha.
Vay be. Vay be. Anılar. Anılar. Güzeldi bura.
Güzeldi.
Her yer açık değildi. Sadece Hababam sınıfının olduğu kısım açıktı ama olsun.
Bize yetti yani.
Vay be.
Bir sebeplendik.
Sebeplendik, nasiplendik. Durup dururken. Ay.
Uyandı.
Günaydın. Günaydın. Nasılsın? Şaşkın. Tipe bak. Yerim seni.
Emrah'ın kopyası.
Evet ama biraz şey formu değişmeye başlamış hafiften.
Deme öyle deme, sonra koltukta uyurum.
Ama şey yani.
Bana doğru geliyor.
Evet.
Artık Lika'ya doğru geliyor, evet.
<laughs>
Bir tane daha örtü var, onu da alayım da aşkım.
Ay tipe bak.
Rockstar. Rockstar görsün alem. Alem bir rockstar görsün.
Tipe bak.
Ne bakıyorsun?
Şimdi buradan kalktık. Eve doğru geçiyoruz. Emrahlar da bize gelecek. Emrah'ın oğlunu Ege'yi Arpej'le tanıştıracağız. İlk defa köpek görecek. Ay çok heyecanlı. Acaba Arpej nasıl tepki verecek? Eve.
Yep.
Aşkım beni eve at. Kafam iyi oldu oksijenden.
Neye niyet neye kısmet ama buraya sürekli gelelim hayatım.
Tamam geliriz. Bizim eve yakın burası ya.
Evet.
Gitmiş, rahatsız olmuştur.
<laughs>
Lucas.
Ne var burada oğlum? Arpej var burada.
Aferin kızıma.
Arpej bak kokladı seni.
Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Eline dikkat et bak.
Ya.
Oy oy oy. Oy.
Aşkım.
Oh. <laughs>
Çok tatlı. Ne yaptı sana?
Sevdi seni bak. Kokladı seni.
Evet, sevdiği ilk bebek sanırım bu arada. Onu da söyleyeyim. Ha, bir de şeyin kızını sevmişti. Koray'ın kızını da sevmişti de.
Sevdi seni. Öptü seni. Evet, evet. Kızıyorsun biliyorum. Hemen. <laughs>
Aferin benim akıllı kızıma benim. Aferin benim akıllı kızım.
Ya.
Aferin. Oh.
Öpücük mü verdi sana Arpej? Öpücük mü? Ya, öpücük. <laughs> Arpej.
Neredeymiş herkes?
O sesler ne oluyor?
Aferin kızıma benim.
Güzel kız ya.
Aferin kızıma.
Güzel kız, akıllı kız.
Bay bay de kokuşu.
Bu bir şey ben uyuyor.
Bay bay de.
Uy, uyuyor. Güzel kızım uyuyor.
Sen de uyuyacaksın şimdi. Hadi bay bay de.
Bye bye.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Güzellik. Çok güzelsin.
Brocum. Abi dikkat et kendine.
Görüşürüz brocum.
Ya.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Seviyorum seni.
Çok güzel bir gündü.
Canım benim.
Dikkatli gidin. Hadi bakalım, bay bay.
Bye bye.
Güle güle.
Hala bakınıyor.
<laughs> Evet, hala inceliyor.
Bebeğim diye.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Eve varınca bir mesaj atarsınız.
Aynen.
Hadi bay bay.
Hadi bakalım, güle güle.
Haydi hoşçakalın.
Go.
Çok tatlı.
Ne güzel gündü.
Evet.
Ha? Hababam sınıfına da girdik. Vallahi ben bak senelerce oralarda oturdum, hiç girmedim ha.
Çok güzel.
Yavaş lan! Düzgün oynayın. İnsan gibi oynayın. <laughs> Temiz hava falan böyle of, mayıştım ya. Erken yatarız muhtemelen bu akşam. Yalana bak, yatamadılar. Yine oturdular 4'e kadar. Öyle. Bu vlog da burada biter. Aşağıda Twitch linki var. Beni oradan takip edin. Canlı yayınlara gelin. Sosyal medya hesaplarımı yazacağım. Onları da takip edin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Baş baş.